Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda hoparlörün sağ ve sol dengesini nasıl ayarlayabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon ayarlarına giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve erişilebilirlik seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra duyma desteği ayarlarına giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz. En altta bulunan telefon hoparlörleri ayarını sol ve sağ tarafa istediğiniz gibi kaydırarak ses dengesini ayarlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.